Star Web TV'den merhaba. Bugün 26 Aralık Perşembe gelişmelerle karşınızdayız. Mide kanseri teşhisiyle bir süredir hastanede tedavi gören ünlü sanatçı Adnan Şenses 78 yaşında hayatını kaybetti. Türk sanat müziğinin ünlü ismi Adnan Şenses vefat etti. Bir süredir tedavi altında olan Şenses'in akşam saatlerinde ani olarak fenalaştığı, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı belirtildi. Ölüm haberini duyan sanatçı dostları hastaneye akın etti. Sanatçının ölümünün ardından Başbakan Erdoğan da yayınladığı mesajda Adnan Şenses'in geride bıraktığı eşsiz eserleri ve özgün yorumuyla gelecek nesiller tarafından da örnek ve saygın bir sanatçı olarak anılmaya devam edeceğini ifade etti. Adnan Şenses, Cuma günü Teşvikiye Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Hristiyan dünyası Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kabul edilen Noel'i kutluyor. Bu yılki kutlamaların merkezi ise her yıl olduğu gibi Beytüllahim ve Vatikan'dı.
Dünyanın dört bir yanında milyonlarca kişi Hazreti İsa'nın doğum günü olarak anılan Noel Bayramı'nı kutladı.
الوفد الرسمي فخامة الرئيس
Hazreti İsa'nın doğduğu yer olduğuna inanılan Batı Şeria'daki Beytülahim kenti, Noel Bayramı'nı kutlayan Hristiyan aleminin gözünü çevirdiği başlıca yerlerden biriydi. Yeniden Doğuş Kilisesi'ndeki törene Filistin lideri Mahmud Abbas ve Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton da katıldı. Törende konuşma yapan Katolik Kilisesi Kudüs Patriği Fuad Twal barış mesajları verirken Filistin lideri Mahmud Abbas da Orta Doğu'da barışın yakın zamanda sağlanmasını temenni ettiklerini belirtti. Dışarıya yerleştirilen dev ekranlar sayesinde kilise önünde toplanan büyük bir kalabalık gece yarısı ayinini buradan izledi. Kilisedeki yüzlerce kişi de ayin sonrasında mum yakıp dua etti. Ayinlerin diğer önemli adresi ise Katolik dünyasının merkezi Vatikan'dı. Katoliklerin ruhani lideri Francis Papa olarak yaptığı ilk Noel konuşmasında insanlığı karanlık ve aydınlık arasında bir seçim yapmaya davet etti. St. Peters Kilisesi'ndeki törene yaklaşık 10.000 kişi katıldı. Vatikan'daki geleneksel Noel ayini, Papa'nın İsa bebek heykelini bazilika içinde yapılan Hazreti İsa'nın doğduğu Beytülahim'deki mağaranın replikasına koymasıyla sona erdi. Noel gecesi dini merkezlerin dışında Meksika'dan Pakistan'a, Irak'tan Bangladeş'e birçok ülkede de anma törenlerine sahne oldu.
İstanbul Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'nda düzenlenen fuar göz alıyor. Mücevher fırsat günlerinde ihraç fazlası ürünler %70'e varan indirimlerle satışa sunuluyor.
Dördüncüsü düzenlenen Outlet Mücevher Fırsat Günleri 60 mücevher üreticisi firmanın katılımıyla İstanbul Lütfi Kırdar Kongre ve Fuar Merkezi'nde başladı. Sertifikalı ve ihraç fazlası mücevherler %70'e varan indirimlerle ve 12 taksit imkanıyla satılıyor.
Şu anda gerçekten %70'e varan indirim söz konusu. Çünkü katılımcılarımızın tamamı ihracat yapan firmalar. Yıl sonu itibariyle ellerinde artık stoklarını eritmek istiyorlar. Stoklarını eritebilecekleri tek organizasyon <clears throat> içinde bulunduğumuz Lütfi Kırdar'daki fuar organizasyonundaki çalışmamızdır.
Fuarda ziyaretçileri bazı sürprizler de bekliyor.
Şans Altını adı altında bir firmamız bir lansman yapıyor. Dünya lansmanını organizasyonumuzda yapıyor. İkinci bir firmamız dart oyunu var. Onun yanı sıra yine daha birkaç tane firmamızın daha enteresan, ilginç hediyeleri ve lansmanları var organizasyonumuz içerisinde.
Fuarın en dikkat çekenlerinin başında da bu altın emzikler geliyor. Evet, nedir bu altın emziklerin hikayesi?
Altın emziklerin hikayesi gelen talebe göre çıkarmış olduğumuz ürünler. Emziklerin üzerlerine çocuklarımızın isimlerini de yazdırabiliyoruz, resimlerini basabiliyoruz. Farklı ne istenirse yazabiliyoruz. Talep çok, satışlarımız da iyi.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normalde 850 lira, şu anda fuar özel 550 civarında alıcılarını bekliyoruz.
4 gün sürecek fuarda 49 liradan 500 bin liraya kadar mücevher bulmak mümkün.
Alaturka Alışveriş Günleri İstanbul Feshane'de başladı. Fuarda Filipinler'den İran'a farklı ülkelerin ve yörelerin kültürlerini yansıtan pek çok el sanatı üründe yer alıyor. Fuar yeni yılda sevdiklerine hediye almak isteyenlere geniş alternatifler sunuyor.
Filipinler'den gelen deniz kabukları, İranlı heykeltıraşların eserleri, dünyanın dört bir tarafından gelen hediyelik eşyalar yeni yıl öncesi Feshane'de görücüye çıktı. Fuarda yeni yıla girerken sevdiklerine hediye almak isteyenler için birbirinden renkli alternatifler mevcut.
Akvaryum kutularımız var. 10 liradan 25 liraya kadar var. Vazolarımız 150 liradan 600 liraya kadar vazolarımız var. İkram tabaklarımız var. 10 liradan 50 liraya kadar olan değişik ürünler var.
Heykeli, hayvan heykeli her bir şey vardır.
Polyesterden yapılıyor.
Hepsi polyesterde.
Peki ne kadar fiyatlar?
Değişikliği olur yani. 5-10 liradan var ta yukarıya gibi.
Fuara sadece yurt dışından değil, Türkiye'nin dört bir yanından da hediyelikler geldi.
Tamamen elle işlenmiş üzüm salkımı desenli bir fincan takımımız var. Bu set tamamı 200 TL'dir. Şöyle daha uygun yaptığımız, yani bunları da hazır döküm ürünleri dediğimiz, bunlar böyle 70 lira.
Bunlara terrarium diyoruz bu bitkilere. Kavanozun içine koyuyoruz. Bunlar sükkulentler ve kaktüsler çok az bakım istiyorlar. Haftada bir çorba kaşığı suyla besleyebiliyorsunuz. Bir ömürlük bitki bunlar. Hanımlar tarafından çok tercih ediliyor. Biz de o yüzden buradayız.
Fuar 31 Aralık Salı gününe kadar ziyaretçilerini bekliyor.
Şimdi de hava ve trafikteki son duruma bakalım. Gelişmeleri aktardık. Ayrıntıları stargazete.com ve Web TV'den takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.